Selamlar güzel insanlar. Umarım mükemmel bir gün geçiriyorsunuzdur. Yanımdaki bu adamla beraber ceg konserine gidiyorum. Bu da vlogumuzun başlangıcı. Burak Bey selam de.
Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Artık ne zaman açacaksan videoyu.
Evet, e, Burak'la böyle bir gelenek gibi bir şey var. Hani YouTube'a atmasam da her konser böyle bir vlog çekiyoruz. Ve e, C G'de gitmiş oluyoruz. Listede, aynen listede bir Şehinşah kaldı benim bildiğim.
Liste bitiyor bu arada.
E, Hidra'ya gittik, Allame'ye gittik, Joker'e gittik, Stabil'e gittik.
Stabile git. No bire git.
No bire yani gitmeseydik daha iyiydi ama No bire de gittik. Çok kötüydü o konser. Başka kime gittik? Başka var mı?
Gitmedik. Ceg'e gideceğiz.
C G'ye gideceğiz. E, ya gidiyoruz daha doğrusu. Şehinşah var. Şehinşah'a da bilet almıştık. Ama şey olmuştu. O zaman bir bomba patlama olayı olmuştu. Ve o zaman gidememiştik. Sonrasında bir daha Şehinşah'a bileti almadık. E, bir o kaldı. Ona da gideceğiz inşallah. Ve şu an modumuz çok yerinde. Konsere gidiyoruz. Çok az kaldı.
O zaman konserde görüşürüz.
Ee, konser modu. Ankara, Ceged için ses ver. Ceged. Woo. <laughs> Ceged, Ceged benim adım. Ceged, Ceged benim adım. Ceged. Bu çocukla beraber sıradayız. Mutlu gözük. <laughs>
Duruşmasına girdim. Avukat dedi ki kibar affet. Rahatlıyorum dedi karar et vericilerle dedi kalafet. Yola devam et şaklabanlar kralken. Yüz olmadan da başarabilirim kralken. Yani benden uzak dur bir ben Eskişehir burası bir burası kral. Analiz yaptım. Magazin artı gibi bu piyasa bana diz attı. Parazit yaptım. Hepsi kara mizahtı. Hepsi kafası kerken sigara yaktım kanabis yaptım. Ama bir salgın gibiyim deli ve kaba bir sapkın. Güç, para ve saygı gene.
Konserden çıktık. Bence çok güzel bir konserdi. Ve geldiğimiz en ucuz konserdi. Kaç? üç yüz lira mı? üç yüz elli lira mı? Neydi? Biz erken de aldık biraz.
Evet. Erkenden yararlandım.
Ve bayağı güzeldi yani. Ben bayağı yani bu kadar zıpladığım, hopladığım başka bir konser hatırlamıyorum yani. Hocam senin yorumun nedir?
<clears throat> en, en uzun ve en güzel konserdi. Ve sesim kısıldı gerçekten.
Evet cidden biz sadece beş dakika falan ara verdi. O da hani insanlık hali gibi düşündük. Ee, ve gayet güzeldi.
Evet, ben bayağı beğendim.
Evet ben de bayağı beğendim.
Yani açık ara geldiğimiz en iyi ilk üç konser arasına girecek bir performans.
<laughs> Aynen öyle.
Ben bire koyma taraftarıyım da Ahmet'le konuşmamız lazım bu durumu.
Hocam onu bir tartışmamız lazım. Stabil ve Hidra'nın konseri de çok iyiydi. Şimdi hani şu an bunun gazındayız. Yani bunu sakin kafayla aynen kararlaşmamız lazım.
Evet, bunu bir ay sonra konuşalım. Bir ay sonra tartışırız.
Şimdi ıslak hamburger yemeye geldik. Burak Bey'i bekliyoruz.